Canik Belediyesi bünyesinde görev yapan memur, sözleşmeli personel, kadrolu işçi ve belediye iştirakı Canik İmar İnşaat Şirketi çalışanları dahil olmak üzere tüm personele tek seferde on beş bin T L maaş promosyonu ödemesi gerçekleştirildi. Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, çalışanlara verilen banka promosyonu ile ilgili Samsun Medya Grubu'na açıklama yaptı.
Personelin bizim şu an himayemizde çalışan, birlikte çalıştığımız ekip arkadaşlarımız. Dolayısıyla onların her anlamda rahat olmalarını sağlamak da bizim asli görevlerimizden. Malum olduğu gibi dünyada bir kriz var ve bu kriz kısmen bizi de ülke olarak etkiledi. Bu anlamda asgari ücretin de üzerine sadece on beş milyon promosyon değil, geçen hafta bir ilanımız daha olmuştu. En düşük asgari ücret veya personeline geçecek rakamın da sekiz bin iki yüz lira olacağını açıklamıştık. Yani şu an Canik Belediyesi'nde çalışan en e, vasıfsız işçimizin mesai hariç eline geçecek net rakam sekiz bin iki yüz lira olacak demiştik. Bu rakam da on beşinde hesaplarına yatıyor. Onun akabinde e, ha şunu da söyleyeyim, sekiz bin iki yüz lira bugün Samsun ölçeğinde herhalde zannediyorum belediyeler arasında e, personeline, çalışanına bu rakamı veren tek belediyeyiz. E, akabinde promosyon şu anda bir furya. Bankalar, daha önce de aldığımız oranlar vardı bankalardan. E, maaş karşılığında kuruma ödedikleri e, veya teklif ettikleri bir rakam, bir gelir aslında e, maaşı alan kişi için. E, biz de yaptığımız görüşmelerde en yüksek rakam alabileceğimiz bankalarla görüştük ve onlar da kendi içerisinde bir rekabet oluşturdular ve neticesinde bir bankamızla anlaşmayı sağladık. Tüm çalışan personelimize sizin de söylediğiniz gibi memur, işçi, kadrolu, vasıf vasıfsız ayırmadan tüm personellerimize defaten on beş bin lira bir promosyon aldık ve ayın on yedisi gibi de hesaplarına yatmış oldu.